Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hazır yufkadan çok lezzetli ve az malzemeli nefis bir börek hazırlıyoruz. Öncelikle böreğimizin iç harcını hazırlamakla başlayalım. 2 adet soğanı küp küp küçük olacak şekilde doğrayalım. Yarım su bardağı sıvı yağı tavaya döküp ocağa alalım. Yağ kızarınca soğanları ilave edelim. Ardından isteğe bağlı 2 adet kapya biber doğrayalım. Soğanlar biraz diriliğini kaybedince kapya biberleri ekleyelim. Ardından 7 adet orta boy patatesi doğrayalım. Doğramış olduğumuz patatesleri tavaya dökelim. Patatesler biraz yumuşayınca 1 yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı nane, yarım çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz ekleyip karıştıralım. Salça biraz kavrulduktan sonra altını kapatıp soğumaya bırakalım. Ardından böreğimizin sosu için 1 su bardağı yoğurt, 2 adet yumurta, 1 çay bardağına yakın süt, 2 yemek kaşığı yağ ve 1 çay kaşığı tuz ekleyip karıştıralım. Yağlanmış fırın tepsisine 1 adet yufka koyalım. Tabanı ince olmasın diye yarım yufka daha koyup hazırladığımız sosu dökelim. Hazırladığımız börek harcını dökelim. Yapacağımız börek toplamda 3 kat olacak. Dengeli bir şekilde dökmeye dikkat edelim.
Üçüncü katı yaptıktan sonra yufkayla kapatıp kalan sosumuzu dökelim. Her tarafına iyice yayalım. Bir bıçak yardımıyla eşit bir şekilde bölelim. Böreğin üzerine istediğimiz miktarda susam dökelim. Böreğimizi 200 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.